Amerika Birleşik Devletleri Güney Kıbrıs Rum yönetimine yaklaşık kırk yıldır uyguladığı silah ambargosunu kaldırdı. Rum askerlerine eğitim veren Washington yönetimi şimdi de Arleigh Burke savaş gemisinin Rum yönetiminin kontrolündeki Limasol limanına gönderdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Büyükelçiliği konuyla ilgili bir açıklama yaptı.
And is the workhorse of the fleet. Today,
Açıklamada bölgede istikrar ve güvenliğin korunmasına yönelik ortak taahhüdün güçlendiği belirtildi.
operates so seamlessly we mostly take it for granted.
Amerikan savaş gemisinin ziyaretine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tepki gösterdi.
These ships are the go-to capability when it comes to showing the flag and asserting U S
T R T Haber'e açıklama yapan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Amerika Birleşik Devletleri'nin silah ambargosundan sonra attığı adımların doğru olmadığını söyledi.
U S G fifty-nine, an Arleigh Burke destroyer, conducted a freedom of navigation operation in the South China Sea.
Bu adımlar tansiyonu arttırıcı, güven ortamını dinamitler dedi.
The United States has conducted similar operations with
Ersin Tatar, Kıbrıs Türk halkı olarak her zaman barıştan yana olduklarını vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri Kıbrıs'ta gerçekten eşitlik temelinde bir anlaşma istiyorsa ki istediklerini söylüyorlar, o zaman bu yapılanlar doğru değildir. Kıbrıs'ta çatışma kültürü istemiyoruz ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Tatar, bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'yla Kıbrıs'a barış ve huzurun geldiğini kaydetti. Amerikalı yetkililere silahlanmalar savaş gemilerinin Rum limanlarına demirlemeleri Kıbrıs'ta barışa hizmet etmez uyarısı yaptı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı da Amerikan savaş gemisinin Güney Kıbrıs Rum yönetimi ziyaretine tepki gösterdi.
Along with the Tomahawk, many Navy G fifty-ones.
Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kıbrıs Rum yönetimine askeri desteğini artırarak devam ettirmesi, Doğu Akdeniz'de uzlaşı ve diplomasi yerine gerilim ve çekişmeyi tercih ettiğini ortaya koymaktadır ifadelerine yer verildi.
Today, sixty-two of them roam the oceans, giving